Oğlum hani Sude'nin arkadaşları aramadı. Sude 2 gündür yok.
Ben de bilmiyorum anne.
Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Nereye gitti benim kızım?
Anne bir daha arayayım mı?
Ya kimi arayacaksan ara. Kızımı çabuk kurtarın hadi. Oğlum ne yapacağız? Sude yok.
Ben de bilmiyorum anne.
Çok korkuyorum oğlum.
Ben de korkuyorum. Ablamı kurtarmamız lazım.
Bu kim? Kim oğlum arıyor?
Aa, üstüne arkadaşları.
Aç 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 aç.
Alo. Ne? Gelemiyor musunuz?
Ne? Ne oldu oğlum?
Anne, Sude'nin arkadaşları gelemiyormuş. Ablamı nasıl kurtaracağız?
Eyvah.
Granny acaba orada ne yaptı?
Çok korkuyorum ya.
Sence Granny öldürmüş olabilir mi?
Allah korusun oğlum. Bu kim?
Aa, bilinmeyen numara.
Aç oğlum aç. Aç.
Granny! Lan Granny!
Ne?
Ablamı nereye götürdün?
Granny Allah belanı versin senin nereye?
Granny bak, seni gebertirim. Ablam nerede? Tamam lan. Oraya geliyorum, bekle lan. Geliyorum oraya ben. Bekle lan, geliyorum oraya.
Granny senin kemiklerini kırmazsam ben de neyim? Yakalayacağım seni.
Geliyorum oraya, bekle.
Oğlum seni yakalayacak, sen dur. Sus zıkkımın körü açtı hadi.
Anne ben gidiyorum. Ablamı kurtarmaya gidiyorum.
Oğlum tek başına ne yapacaksın?
Ablam için canım feda.
Oğlum nereye kaçırmış söylesene.
Bilmiyorum anne, bu patencenin bir de ormana kaçırmış.
Tamam oğlum dikkatli ol.
Geliyorum abla, bekle beni. Arkadaşlar burada bir orman varmış, biliyor musunuz?
Şurada bir orman var ama o mu? Ne yapacaksın sen ormanda?
Granny var. Bizi aradı, Sude'yi ormana kaçırdı.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Granny kim?
Granny Sude'nin korku rüyası.
He, ben biliyorum o Granny'yi. Sude'yi kaçırmıştı. O zaman bizden ne istiyorsun?
Siz buraları biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Bana yardım eder misiniz?
Senin için ne yapalım?
Granny ablamı ormana kaçırmış. Ablamı bulmam lazım. Yardım eder misiniz bana?
Orman çok tehlikeli. Giremeyiz. Ama olmaz. Sude'yi kurtarmamız lazım.
Ben varım arkadaşlar. Ne olacaksa olsun. Kurtaralım.
Tamam, ben de geliyorum.
Nereden gidiyoruz arkadaşlar?
Orman şurada ama çok tehlikeli o orman. Dikkatli olmamız lazım.
Dağılmalıyız. Bence Granny'yi yenebiliriz.
O zaman hep beraber Granny'yi öldürmeye gidelim.
Takılın peşime. Hepimiz ormana gidelim.
Arkadaşlar biz bu ormanda nasıl SUDE'yi bulacağız?
Bulacağız bir şekilde, yapacak bir şey yok.
Onu bulurken biz de kaybolabiliriz. Ya Granny bizi de yakalarsa? Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Hadi artık.
Arkadaşlar belki ormanda Granny çıkabilir önümüze.
Dağılalım, herkes bir tarafa baksın.
Ya dağıldığımız yer kaybolursak?
Arkadaşlar bence o zaman gruplar halinde olalım. Bence artık ormana girelim. Ablana bir şey yapabilir Granny. Hadi in arkadaşlar, ormana gidelim artık. Bu koskocaman ormanda ablanı nasıl bulacağız? Bir kere geldik, buradan çıkışımız yok.
Ya korkmayın, Granny diye bir şey yok.
Sen öyle zannet, göreceksin.
Abla çok korkuyorum. Sesler geliyor. Korkma kardeşim, ben yanındayım.
Ya böyle duracak mıyız? Hepimiz dağılalım.
Ya bu Granny gelsin göreyim Granny ya.
I see you. Aha. I see you. Aha. Aha. I see you. Ha, kurtarmaya gelmişler. <laughs> I see you. Sude'yi vermem. <laughs> I see you. Aha.
Arkadaşlar siz de duydunuz mu sesi? Korkunç uğultu bir ses vardı. Ben duymadım, sana öyle geliyor. Gidelim artık, ben korkmaya başladım.
Ya ne korkuyorsunuz ya? Kurtaracağız işte.
Gördüm, gördüm orada.
Hani nerede? Orada hiç kimse yok arkadaşlar.
Ağacın arkasında gördüm.
Sen bize dalga mı geçiyorsun ya?
Birazdan dalgayı görürsünüz.
Bence dağılalım. Kardeşim sen gel bize, sen gel benimle. Sen de benden ol.
Sen de benimle gel.
O zaman biz de beraber gidelim. Haydi dağılalım.
I see you. Aha. I see you. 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 Aha. I see you. I see you. I see you.
Bir ses duydum, bir çığlık duydum. Arkadan geldi.
Granny çıktı, birisini yakaladı.
Arkadaşlar koşun. Beril, Beril kalk. İyi misin? Kalk.
Gördüm ben sana dedim Granny yaptı.
Ben korkmaya başladım arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ben de korkuyorum. Ben de gideceğim. Arkadaşımı öldürdü. 5 kişi kaldık. Ne yapacağız biz?
Korkmayın. Söz veriyorum sizden kimseye zarar gelmeyecek.
Sen öyle zannet.
Ben korkuyorum. Ben de gideceğim. Sakın korkma. Ben yanındayım. Arkadaşlar Granny inşallah bize zarar vermez.
Arkadaşlar bütün arkadaşlarımız gidiyor zaten.
I see you.
Gitti. Granny nerede?
Where are you?
Kardeşim!
Do you want to play hide and seek?
Sude ne oldu? Kardeşim gitti, kardeşim. Allah belasını versin. Nereden çıktı bu Granny? İlk başta inanmamıştım ama gerçekmiş. Biz de ölmeden gidelim buradan. Hayır, gitmiyorum. Kardeşimi öldürdü. Bari Sude'yi bulayım.
Where are you? Do you want to play hide and seek?
İmdat! İmdat!
Ablamın sesi, ablamın sesi.
Sesi duydunuz mu? Bu ablanın sesi değil mi?
Evet ablamın sesi.
Galiba şuradan geliyor. Hadi gelin.
I see you.
O orada. Sude iyi misin?
İyi misin?
Siz kimsiniz ya? Biz paten sürüyorduk. Kardeşim bizden yardım istedi. Bu Granny kim ya? Senden ne istiyor? Allah onun belasını versin. Bütün arkadaşlarımı öldürüyor zaten.
Abla, Granny telefonu açtı, senin buraya kaçırdığını söyledi.
Biliyorum, benim yanımda açtı. Sonra da beni bayılttı.
Ya ne konuşuyorsunuz? Çözsenize kızı.
Sonunda. Şimdi ne yapacağız? Hala burada. Buradan bir şekilde çıkmamız lazım. Gözlerimi kapatarak getirdi beni buraya.
Sen biliyor musun buradan çıkışı?
Evet, ben biliyorum.
Hadi ne duruyoruz? Çıkalım bu ormandan.
Alya hadi hızlı yürü. Çıkalım hemen şu ormandan. Alya! Alya yok arkadaşlar. Ben Alya'yı yalnız bırakamam. Gidiyorum. Ya bak gitme, seni de öldürecek. Biz seni buraya kurtarmaya geldik. Onu da kurtarmamız lazım. Tamam haklısın. Hadi gidelim. Aa, orada gördüm. Alya! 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 Sana kim yaptı bunu? Alya! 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 Hemen buradan gitmemiz lazım. Hayır. Ben Alya'yı burada bırakamam. Ya hayır, gel buraya gel. Hayır. Hayır. Alya!
I see you. <laughs> Uh-huh. I see you. I see you.
Arkadaşlar ben çok yoruldum. Biraz oturmam lazım.
Çıkış orada. Az kaldı. Belki peşimizdedir.
Dayanamayacağım artık. Ayaklarım neredeyse koptu kopacak. Ben 2 gündür Granny'nin elindeyim.
Abla çıkalım artık, ben dayanamıyorum.
Ne Granny'miş arkadaş ya. Bir ben görmedim.
Arkanda!
I see you. Aha. I see you. I see you.
Bediran, Bediran!
<laughs> I see you. Aha. Ah. Ah. I see you.
Hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Pislik Granny.
I see you.
Aa, ya.
I see you. I see you. I see you. Ah. Ah. Aha.
Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız. Çok arkadaşımızı kaybettik.
Ama senin için değer Sude.
Annem çok merak etti. Hadi eve gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
I see you. Aha. I see you.